Gökdelenlerden pek hoşlanmıyorsanız ama mimariye bayılıyorsanız o zaman size anlatacağım bu yangın olayını mutlaka dinleyin. yirmi bir Şubat iki bin on beş sabahının erken saatlerinde Dubai'deki üç yüz otuz altı metre yüksekliğindeki Marina Torch adlı rezidans kulesini alevler sardı. Yangın ellinci katta başladı ve binanın kolay alev alan alüminyum panelleri yüzünden hızla yukarı doğru yayıldı. Mucize eseri, can kaybı olmadı ama onlarca daire büyük hasar gördü ve yüzlerce kişi tahliye edildi. Bu felaket yüksek binalardaki malzemelerde ne kadar büyük bir sorun olduğunu herkese gösterdi. Bu olay yüzünden bütün dünya endişelendi ve yangın güvenliği için daha sıkı kurallar konuldu. Marina Torch yangını bize şunu öğretti: çok etkileyici binalar yapmaya çalışırken güvenlik asla ikinci plana atılmamalı. Mimari ile ilgili daha fazla bilgi için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.